Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yetkili olduğum sunucuda yumruk PvP yarışması yaptırıyorum ve iki oyuncu vs attı. Ve sonucunu Dede Sultan kazandı. Şimdi Dede Sultan'ın kimle vs atacağını bu vs belirleyecek. Bu VS'de kazanan Dede Sultan'la vs atıyor ve Dede Sultan'la vs attıktan sonra kazanana Golem Spawner'ı veriyorum. Ve bu VS'nin kazananı Winner oldu. Şimdi Winner ile Dede Sultan'ın maçını izleyelim. Gördüğünüz gibi şimdi savaşın sonucu belirleniyor ve savaşın sonucunu Dede Sultan kazandı. Şimdi ona söz verdiğim Golem Spawner'ını veriyorum. Siz de yukarıdaki IP'den SentorCraft'a gelip birlikte oynayabilir veya benimle birlikte oynayabilirsiniz. Sunucuya gelin. Görüşmek üzere. Sonraki videoda görüşürüz.